Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıralı bir model anlatacağım inşallah. Modelime geçmeden önce arkadaşlar, iplerim 4 katlıdır. Bu iplerden almak isterseniz kapıda ödemeli bir şekilde Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşım gönderiyor. İplerimin numarasını göstereyim şu şekilde. Şöyle arkadaşlar. Ben arkadaşlar zürafamı hazırlamıştım. Bu renk kumaşıma çalışacağım inşallah. Şuradan zürafamı hazırladım. Buraya geldim. Bir tane daha zürafa yapıyorum. Buraya 3 tane pırpır yapacağım. 1 2 bu da 3 arkadaşlar. 3 tane pırpırımı yaptım. 1 2 3. Şu kısma geliyorum. Düğüm atıyorum arkadaşlar. Buraya düğümümü attım. Şuraya eşit bir şekilde bu şekilde düğümümü attım. Bu kısma da arkadaşlar 3 tane pırpır yapacağım. Buraya iç kısmına bir tane yaptım. Şimdi şuraya şu kısma 2 tane, 1 ve 2. 2 tane biraz çekelim. Burada da 3 tane pırpırım oldu. Şuradan aşağıya iniyorum arkadaşlar. Aşağıya indim. Şuraya, şuradaki pırpırımızın üzerine aynı aşağıdaki gibi düğümümü attım. Buraya da 3 tane pırpır yapıyorum. 1. Şu iç kısımdan yapıyorum şimdi de.
2, şuraya da 3 arkadaşlar. Modelimi aşağıya indiriyorum. Şu şekilde aşağıya indirdim. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Bu boyutta. Buraya 8 tane zürafa yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane yaptıktan sonra arkadaşlar şu kısma bir tane daha zürafa yapıyorum ve buraya 3 tane pırpır yapıyorum. 1, 2, ve 3 arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Ben alt kısmını şurayı bitirip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde bitirdim kayalarımı küçük küçük. Arkadaşlar buradan gerisi çok kolay. Şu renk ipimi alıyorum. Buraya bir tane düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Buraya pırpır yapacağım. Pırpırlarımın boyutunun eşit olmasına dikkat edelim. Bu şekilde 2, 3, aynı boyda 4, 5, şöyle bir tık daha çekelim. Şuradan arkadaşlar 6. Çok tatlı oldu rengi. Bakın. Şuradan da keseceğim arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde. Evet. Burayı da kestim. Diğer rengimi alıyorum arkadaşlar. Gerçekten modelimin rengi çok güzel oldu. Bu rengimi de buraya bir tane pırpır yapıyorum. Bu boyutta pırpırımı yaptım. Şuradan ipimi kesiyorum. Şöyle parmağınızla arkadaşlar şuradan tutun. Eşit bir şekilde ayarlayabilirsiniz bu pırpırları. Tekrardan şöyle tutacaksınız arkadaşlar. Hafiften çekeceksiniz. Ayarladım ve daha sıkı çekiyorum. Tekrardan şuradan ayarladım, tuttum ve çekiyorum. 6 tane olacak arkadaşlar. Ayarlayıp öyle çekiyorum. Şöyle bakın. Şunun boyutu bir tık büyük oldu. Şuradan iğnemle biraz oynuyorum.
Eşit boyda oldular şimdi. Şöyle parmağımı bastırıyorum ve çekiyorum arkadaşlar. Bu iplere çok asılmanıza gerek yok. Genelde farkını soruyorsunuz polyesterle. Ama bu iplere bu kadar çok asılmıyoruz arkadaşlar. Direkt kendini ip kilitliyor. Bakın modelimin rengi bu şekilde olacak. Şuraya da yeşil koyacağım arkadaşlar. Ben diğer renklerimi de yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın ben modelimi bu şekilde bitirdim. Gerçekten çok tatlı bir renk oldu. Model de çok harika. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Bakın şöyle daha yakından net görünüyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum arkadaşlar. Instagram sayfam da aynı burada olduğu gibi Eslem Nur Oyaları'dır. Oradan da takip etmeyi unutmayın. Bugün beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar.